Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bizi Instagram'da takip ediyor musunuz? Muhakkak edin. Bakın bu bize gelen bilgi Instagram'dan geldi arkadaşlar. Videonun altına linkini bıraktım. Yazıya da linkini koyduk. Instagram Kamu İş Haber sayfasını mutlaka takip edin. Oradan bütün dertlerinizi, sıkıntılarınızı bize özelden yazabilirsiniz arkadaşlar. Bize bilginiz olsun. Instagram'a gelin. Evet, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda ilginç duyurusu, işleri mağdur ediliyor diye bize bir mail geldi arkadaşlar. Mesaj geldi daha doğrusu diyelim. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından kamu işlerine yönelik bir duyuru yapılmıştır. Web sitemizde Kamu İş Haber Instagram hesabından bir işçi kardeşimizin gönderdiği genelgeyi sizlere sunuyoruz. Kamu İş Haber Instagram hesabından bizi takip edin. Problemleri, sorunları gönderin, biz de yayınlayalım arkadaşlar. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından hazırlanan o duyuru şöyle: birçok işçi mağdur olduğunu söyledi bize. Instagram'dan özelden gönderilen mesajlarda yerimizden olduk, görevlendirmeler iptal ediliyor diyor işçi arkadaşlar. Aile Bakanlığı'na duyurulur. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından gönderilen bu yazı. Çocuk bakım koordinasyonlarında görevli personel dağıtım yerlerine. Bilindiği üzere bakanlığımıza bağlı çocuk bakım kuruluşlarında görevli personeller İl Özel İdaresi Kanunu'nun 8. maddesi gereğince il içinde farklı yerlerde ilgili makam onayına istinaden görevlendirilebilmektedir. Bununla birlikte yapılan görevlendirmeler personelin kadroları ile hukuki bağlarını sürdürmek ve belli bir süre sınırlı olmak üzere yapılmış olup gerekmekte olup işlemin tesisinde kamu hizmetlerinin yürütülmesi amaç edinilmeli, ihtiyaç somutlaştırılmalı ve kamu yararı ile bağdaşmayan hizmet ve gereklerine ters düşen bir sonuç amaçlanmamalıdır diyor. Yani aslında kuruma fırça atıyor arkadaşlar bu yazıda genel müdür tarafından. Anayasamızda çocuklarımızın koruma ve bakımlarından yararlanması bir hak olarak düzenlenmiş ve çocuklarımızı koruyucu tedbirlerin alınması konusunda devletimizin yükümlü kılmıştır. Çocuk bakım ve kuruluşlarında koruma ve bakım altında çocuklarımıza sunulan hizmetlerde her biri ayrı öneme sahip, tüm personelin fiilen görevinin başında olması önemli olduğundan kadrosu çocuk bakım kuruluşlarında olup geçici olarak farklı yerlerde görevlendirilen personelin çocuklarımıza sunulan hizmeti etkilediği ve risk doğurduğu açıktır. Bu bakımdan kadrosu çocuk bakım kuruluşlarında olan ve geçici olarak farklı yerlerde görevlendirilen personelin görevlendirilmelerini iptal için ilgili makamdan talepte bulunması, yapılması ve Planlanan görevlendirmelerin iptali hususunda gereğini rica ediyorum diyor. Yazıda arkadaşlar bakan adına genel müdür bu yazıyı yazmış. Tabi burada iki taraftan mağdur. Onu da söyleyelim. Neden? Çünkü şöyle bir problem var. 696 ile özellikle 696 ile KYK ile kadroya geçen işlere bir türlü tayin hakkı gelmiyor arkadaşlar. Nedendir bilinmez. AK Parti ailenin yanındayız diyor ama bu konuda bir türlü adım atmadı. Şu an biz bir videoyu 22 Ekim 2023 tarihinde yapıyoruz. Yani şu ana kadar yüz binlerce işçi mağdur. Atıyorum eşi polis başka yere görevlendirilmiş, eşi öğretmen başka yere görevlendirilmiş, eşi asker başka yere görevlendirilmiş. Hani bunlar devlet memuru, devletin asli çalışanları, bildiğiniz gibi bu kurumlarda çalışanlar genelde 3 senede bir, 5 senede bir farklı farklı şeylere zorunlu olarak tayinleri çıkıyor arkadaşlar. Askerdir, polistir, öğretmendir. Ama çakılı olan diğer eşçiler gidemiyor. Özellikle 696 kadrosuyla kamuda işe girmiş işçi arkadaşlara tayin hakkı yok. Özellikle böyle geçici görevlendirmelerle binbir güçlükle geçici görevlendirme alabilenler diyelim, başaranlar diyelim. Böyle sağda solda eşin yanında çalışmaya gidiyor. İşte burada problem çıkmış. İşte bakanlık demiş ki bu geçici görevlendirmeleri iptal edin, herkes kendi yerine dönsün. Bu da şu oluyor, adam atıyorum polis Malatya'ya tayini çıkmış. Eşi de geçici görevlendirmeyle Malatya'ya gitmiş. İşte halbuki görev yeri diyelim ki Antalya arkadaşlar. Antalya'da çalışıyor. Hop bir bu yazıyla diyor ki yazıda bu geçici görevlendirmeleri iptal edin. Bu kişi, bu X kişisi atıyorum Malatya'da, işte neredeyse farklı bir ildeyse Antalya'ya dönmesi gerekiyor. Ama işte burada da iki tarafta mağdur oluyor arkadaşlar. Hani bakanlıkta diyor ki ben çocuk bakım kuruluşlarında eleman bulamıyorum. Hepsi sağa sola gitti geçici görevlendirmeyle. Ben eleman çalıştıramıyorum, eleman bulamıyorum diyor. Yani burada iki tarafta mağdur. İşte burada AK Parti'nin devreye girmesi gerekiyor. Tayin hakkı verilse Malatya'daki adam belki Antalya'ya gidecek, Antalya'daki adam belki Malatya'ya gidecek ya da 81 ilde karşılıklı değiş tokuşlar olacak, becayişler olacak. Tayin bir an önce gelmelidir artık kamu işlerine diyoruz. AK Parti'ye her videoda söylüyoruz. Yine duyuralım. Kamu işçileri bir an önce tayin hakkının gelmesini istiyor. Becaiş zaten olabilir ama becaiş olması da çok zor. Bazı kurumlar o kadar zorlaştırıyor ki becaiş arkadaşlar. Aynı kurumda olacak, aynı işi yapacak, farklı kadrolarda olmayacak.
İki taraf da bunu kabul edecek. Yani diyelim ki İstanbul'daki adam diyecek ki ben Ankara'ya gelmek istiyorum. Ankara'daki adam da diyecek ki İstanbul'da gelmek istiyorum. Beceri işi daha zor arkadaşlar. Ve ikisi aynı birimde aynı iş yapmak zorunda. Farklı birimde farklı iş yapıyorsa bu da olmuyor. Zor yani arkadaşlar ama tayin hakkı gelse zaten karşılıklı belki yüzlerce kişi karşılıklı yer değiştirecek otomatikman. Problemler çıkmayacak. O yüzden diyoruz tayin hakkı Aile Bakanlığı nezdinde ve diğer bütün kamu kurumlarında, farklı kurumlarda da olsa tayin hakkı gelmelidir. İşçiler karşılıklı yer değiştirebilmelidir. Problem çıkmadan bir an önce gelmelidir. Meslek kodu mağduriyeti de var. Meslek kodu mağduriyeti de devam ediyor. Kamu işlerinin Mart ayında zorunlu hizmet, zorunlu emeklilik kaldırıldı. Burada bu konuda en azından bir adım atıldı ama öncesinde, Mart ayının öncesinde de zorunlu olarak emekli edilenler de göreve dönmek isteyenlere bir kereliğine bir hak verilmeli, bir dilekçeyle başvurmalı ve ben görevime geri dönmek istiyorum diyenler varsa 65 yaş altında geri göreve dönebilmeli. Bu konuda da AK Parti adım atmalı. Yani kamu işçilerinin birçok problemi var. Yine bana göre bütün kamu işleri aynı anda zam almalı. Bu da Ocak'la Temmuz ayında memurlardaki gibi olmalı. Bana göre hani birisi Kasım'da alıyor, öbürü Ocak'ta alıyor, öbürü Nisan'da alıyor. Aynı iş yapan işler farklı iş kollarında, farklı toplu sözleşmelerle farklı farklı maaşlar alıyor. Bize göre kamu işlerinin hepsi aynı zamanda memurlarda olduğu gibi Ocak ve Temmuz aylarında zam almalı ve maaş birliği sağlanmalıdır. Kamu işlerine şöyle derli toplu bir yasaya ihtiyaç var bize göre arkadaşlar. Yine kamu işlerinin bize göre bir saçma uygulamada bir günlük yevmiyelerin sendika tarafından alınması. Bu da kaldırılmalı. Bir günlük yevmiye değil, memurlarda olduğu gibi çok cüzi rakamlar olmalı. Diğerini devlet kendi kesesinden karşılamalıdır. İşçi bir gün için sendikaya çalışmamalıdır. Bu da problem olarak devam ediyor. Bunu sendikalar çok dile getirmiyor. Niye? Çünkü sendikaların işine geliyor. Bir günlük yemeği direkt para olarak işçiden kesiyorlar arkadaşlar. Biz işçilerin sorunlarını gündeme getirmeye devam edeceğiz. Kanala abone olup bildirim zilini açın. Arkanıza yaslanın. Bizden videoları bekleyin. Umarız bu problem hallolur. Aynı zamanda Instagram'a da gelin. Linkini videonun altına bıraktım arkadaşlar.